Pedro bir yere kaybolma. Akşam olmaz yola çıkarız.
Yani akşam çıkacaktık.
Ona rüzgar karar verir Pedro Efendi. Sen hazır ol.
Yüce İsa, Meryem Ana. Ne olur rüzgar çıkmadan sultanım gelsin.
İnsanların vücutları hasta olursa ruhları da hasta olur.
Ruhları acı çekerse vücutları da zarar görür. Sizin vaziyetiniz bu sultanım. Kabaran, kızaran derinizdeki yaralar belki de size bir şeyler söylüyor.
Ne arıyorsunuz sultanım? Sultanım, sinyorun dedikleri aklınızı karıştırmasın. Sonunuz felaket olur.
Pedro'nun gemisi kalkmadan yetişmemiz lazım.
Şükürler olsun sultanım. Öyle çok dua ettim ki.
Ben... Ben nasıl geldim buraya bilmiyorum.
Geldiniz ya, gerisi teferruat. Az kalsın gemiye binmeyecektim. Sizin olmadığınız bir şehirde nasıl yaşarım? Hemen gemide bir yer ayarlatacağım. Kaptanla da konuşup sizi gizlemenin bir yolunu...
Pedro, ben sana veda etmeye geldim.
Hayır. Benimle gelebilirsiniz. Cesaretinizi toplayın. Bana güvenin.
Sen bir hayalden bahsediyorsun. Bu mümkün değil.
Ben de burada kalayım. Müslüman olurum. Hem paşaya aşık olmadığınızdan adım gibi eminim.
Sen benim hastalığımı iyileştirdin. Ben de karşılığında sana hürriyetini verdim. Benim kaderimde sultanlık var. Sarayıma, evliliğime döneceğim. Sen de ülkene döneceksin ve beni unutacaksın. Elveda Pedro. Daha da zorlaştırma. Bırak beni. Gemiye bin Pedro. Uzak denizlere, ait olduğun yere, cihanın en ücra köşelerindeki o cennet bahçelerine dön. Ve gittiğin her yere benden bir parça götür. Belki o zaman ruhumun bir parçası hür olur.